Evet, bu tankımıza da final yaptık arkadaşlar. Ee, onu da size göstereyim. Değişiklikler yaptım. Şöyle bismillah diyerek başlayalım maşallah. Şimdi arkadaşlar önce üstten başlayalım. Bu gördüğümüz maşallah. Güle bakar mısınız? Bu gül ben buraya koyduğumda böyle kapalıydı. Bunu videonun başında söylemiştim yanlış hatırlamıyorsam. Kapalı bir güldü. Hatta şundan daha da kapalıydı, öyle söyleyeyim. Bak bir kapalı daha gülümüz vardı. Günler içerisinde bugün, bunu bugün koydum. Bir bakın bakalım ne olacak. Şunun geldiği hale bakar mısınız? Yani su değerleri, balığın dışkısından edinilen nitrat, bunu o kadar güzel yetiştiriyor ve büyütüyor ki. Yani hayran kalıyorum bakarken. Şimdi gelelim, camımız kirli ama biraz sildim, yine de kirlenmiş gün içerisinde. Şöyle aşağı doğru bir inelim. İnşallah ışık bizi mağdur etmez. Şimdi arkadaşlar burada maşallah yavrularımıza bakar mısınız? Daha geçen doğmuştu hatırlıyorsanız. Bunları buraya almıştım. Ben ışıktan hep müzdarip olacağım. Işık yaptırana kadar. Siz de beni böyle idare edeceksiniz arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. Şöyle çevirsem. Böyle iyi oldu galiba. Bunlar daha geçen gün doğan yavrularımız. Hatırlıyorsunuzdur. Buraya almıştık bunları. Maşallah canavar oldular. Vallahi billahi canavar oldular. Binlerce şükürler olsun. Allah nazardan saklasın ama kayıpsız büyütüyoruz, geliştiriyoruz. Emek verince oluyor arkadaşlar. Bunlar tabii ki emek. Burada çok güzel bir mavi görüyorum arada. Gözüme çarpıyor arkada, görüyor musunuz? Muhteşem geliyorsun ya. Vallahi süper geliyorlar arkadaşlar. Burada çok farklı şeyler geliyor. Gelelim kökümüze. Buraya kökleri koydum. Elimdeki bütün kökleri hemen hemen, aşağıda da çok kök var da. E, elimdeki bütün kökleri buraya koydum arkadaşlar. Hem adapte edeyim dedim. E, suya alıştırayım, çökmelerini sağlayayım. Hem de bir deneyim bakalım nasıl olacak. Hayalimdeki gibi olacak mı dedim. Şöyle göstereyim. Aşağı doğru. Maşallah çok güzel bir parça. Tabii camımız kirli. Şurada kirlilikler var dışarıdan kaynaklı. Ama genel anlamda harika görünüyorlar. Şöyle. Buradaki su üstü bitkilerini de buraya getirdim. Su üstü bitkisi diye bir şey yok normalde. Saksı bitkisi ama ben artık onların su üstü bitkisi diyeceğim. Onları buralara diktim arkadaşlar. Buralarda gelişmeye devam edecekler. Buradaki köke gelelim. Bunun dışarıda kalması da çok güzel bir efekt olmuş. Hatta ışığımızı şöyle alalım. Öyle gelelim. Ah, bir elimde sağlam bunlara göre bir ışık olsa da sizlere mükemmel görüntüler alabilsem. Makinayla çekeceğim normalde. Makinayla da sesim, e, makinenin mikrofon kısmı olmadığı için, yani mikrofon takılmadığı için sesim iğrenç geliyor. O yüzden makinayla çekmek istemiyorum ama şöyle yeşilliklere bakın.
Buradaki erkeklerimiz babasının yanında arkadaşlar. Erkeklerin kuyrukları iyice açıldı gördüğünüz gibi. Buradan Özge'ye iki tane, bir tane erkek verdim. Yanlış hatırlamıyorsam bir tane vermiştim. Dişiden verdim. Onun da videosunu yayınlayacağım. Özge video çekti attı bize. Onları da size göstereceğim arkadaşlar. İşten güçten bir bakamadım. Biraz da gündüz uyuduğum için ilgilenemedim o videolarla. Şöyle göstereyim size. Bu kök mükemmel görünüyor arkadaşlar. Vallahi istediğimizi aldık. Bu da burada arkadaşlar. Ah keşke ışık işte ah. Işığımız gerçekten güzel bir ışık olsa da tam güzelliklerini yansıtsam sizlere. Ama az çok anlaşılıyordur ne kadar güzel oldukları arkadaşlar. Salyangozumuzun bir tanesi kökün orada yüzerek gidiyor. Burada oyuklarımız var. Deliklerimiz var. Yavruların her yere saklanabileceği alanlar var. Bu yüzden rafyaların sadece şurada birazcık rafya bıraktım. Geri kalanını söktüm arkadaşlar rafyaları. Şöyle bir kökümüz daha var. Burada bir e, göletten aldığım bitki var. Tilki kuyruğuna falan benzetiyorum ben bunları. Gayet de güzel adapte oldular. Baş falan verdiler. Vallahi bu buraya olacak. Öyle görünüyor şu an durumlar. Bir ölme durumu yok. Burada da diğer kökümüz var arkadaşlar. Burada iki tane dişimiz vardı. Hatırlarsınız onlar buradalar. Doğum yapacaklar. Şu an arkalarda herhalde. Aynen arkalardalar. Sonra yan tarafa geçelim. Işığı ben buraya biraz alırken zorlanacağım. Videoyu bir durdurayım o yüzden. Vallahi ışığı şöyle elimle tutacağım burada. Çünkü arkada sokacağım yer yok. Bakın şu güzelliğe bakın ya. O kadar doğal ve o kadar güzel görünüyorlar ki. Bunu burayla tutturdum buraya. Burada altın kızlarımız var. Özge'ye buradan da verdim arkadaşlar. Hamile dişi. Burada şu an bir yavru görmedim ama yavruladıysa da rafyaların aralarında falandır. Şu arkaya doğru bakayım yavru var mı diye. Ha, olan yavruyu bu arada burada vardı. Buraya aldım ben. Onu da anlatacağım. Bunların yavrusundan da aldıklarım oldu bu tarafa. Onları ileride akvaryumlarda son durum olarak paylaşacağım balıklarımızı. Bu arada balıkları çekmeyi özledim ben. Sürekli işte bunları çeke çeke balıklardan bayağı uzak kaldık. Ben balıklarımızı özledim. Şöyle gelelim aşağı doğru. Işığı, ışığı içine düşüreceğim diye korkuyorum bir yandan. Bu ışık perişanlığımızı çözeceğim ileride. Karınları dolu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Maşallah. Burada da durumlar böyle. Dişlerimiz. Annemiz nerede? Annemiz şu. Arkadaşlar anne o kadar büyük bir balık ki. Jumbo. Bunların dişleri jumbo oluyor. Bak yavruların hepsi jumbo. Dişleri görüyor musunuz? Ve anne de o kadar büyük bir balık ki. Şöyle büyüklüğüne bakar mısınız? Bir çakmak boyutunda var neredeyse. Maşallah kocaman. Aa, bu anne bak ben yine karıştırdım. Çakmak boyutunda var.
Maşallah. Ve karnı oldukça dolu. Yavruların gözlerine bakın. İnşallah görünüyordur. Hiç sanmıyorum size onun görüneceğini ama. Burada böyle büyük bir kökümüz var. Ben bu kökü buraya koydum arkadaşlar. Üzerine priz koydum. Ortası delik. Orada ben yine anubias falan bitki yerleştireceğim, büyüteceğim. Ee, yeni akvaryum tasarladım ve onun e, camını kestireceğim. Gündüz uyuduğum için bir türlü kestirmeye gidemedim. Ama halledeceğim, merak etmeyin arkadaşlar. Çok yakın zamanda onlar da gelecek. Devam edelim. Şöyle burada bir e, şelale filtremiz var. Burada köpüklü köpüklü maşallah işini devam ediyor. Köklerin üzerinden akvaryuma akıyor. Sonrasında da burada da diğer yavrularımız var. Hatta bu yavruların doğum haberini vermiştim size. Hatırlıyorsanız birkaç günlük daha bunlar. Şu boyutlarına bir bakalım beraber. Şöyle çekebilirsem şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Yani bunlar yeni doğanlar. Yeni doğan balıkların boyutlarına bakın. Maşallah. Kocaman oldular ya. Vallahi kocaman oldular. Maşallah size. Burada da durumlar böyle arkadaşlar. Bunların da final videosunu çekmiş olayım sizlere, göstermiş olayım. Kökleri devirmeden. Şunu şuradan alalım. Üstteki görüntüler de çok hoş oluyor. Ben gerçekten bu tank benim çok hoşuma gidiyor. Güzel bir ışık. Böyle askıda bir ışık ayarladığımız zaman buradaki problemlerin yüzde doksanını çözeceğiz. Çünkü gerçekten bu görüntü o kadar hoş ve o kadar güzel geliyor ki gözüme. Çok doğal, çok böyle sanki evde odada bir doğal kaynak suyu varmış gibi. Ve köklerin hafiften kahverengileştirdiğini görüyorum suyu. Bunu bekliyorum zaten. Bu ilk aşamalarda olacak şeyler. Hatta bu Blackwater e, akvaryum tarzları vardır arkadaşlar. Onları sevenler varsa aranızda şu an içlerinden geçiriyordur. Aslında Blackwater olsa gayet güzel olurmuş akvaryum diye. Daha önce bana teklifi gelmişti bunun. Şöyle yandan da bir görüntü çekeyim size. Burada kökler var arkadaşlar. Bitkilerin kökleri. Bakalım adapte olup orada büyüyecekler mi diye bıraktım. Şimdi ben e, sadece bu akvaryumda tek sorun olarak şey görüyorum. Rahat bir dip çekimi yapamayacağım. E, beni uğraştıracak. Çünkü mesela buraları rahat çekeceğim ama arka taraflara ulaşamayacağım. Ama önemli değil. E, dediğim gibi günlerce uğraşan hemen beş dakikada kökü tutup altını kaldırıp süpürmeye de uğraşır. Dediğim gibi sevdiğin zaman uğraşamayacağın, yapamayacağın şeyler yok. Maşallah yavrularımız kıpır kıpır maşallah. Bayram şekeri olacak bunlar inşallah. Durumlar böyle arkadaşlar.
Yeni bir videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Şimdiden yorumlarınız, like'larınız, tepkileriniz veya da hiç e, bir şey yapmasanız bile, izlemeniz bile benim için yeter. Şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.